Ne yaptın görüşmeyeli?
Ne yapayım işte öyle. Yurt falan.
Evet falan takıl.
Hı.
Selam gençler. Mola verin bakalım birazcık. İçecekler geldi.
Bu ne?
Frozen'lar.
Aa süper ya. Kreman almışsın hem de.
<laughs> Vay kanka. Kredi kartına kavuşmuşsun. Ver bakalım.
Sen gerçek bir salaksın. Vallahi.
Ya, tamam abi ya, kızma işte, tam bir şey demedim.
Kardeşim.
Eyvallah.
Aşkım. En sevdiğinden aldım.
Yok şimdi canım istemiyor.
Sen bana trip atıyorsun değil mi? Yani senin gözünde şu anda sefilliğe 2 gün bile dayanamayıp zengin ailesinin yanına dönen çocuk oldum.
Ne alakası var Güney? Ben öyle bir şey söyledim mi?
O zaman niye böyle yapıyorsun Songül?
Ben bir şey yapmıyorum. Görmüyor musun? İşim var.
İyi. Al çöpe dökersin.
Ya benimle uğraşma.
Ya Songül.
Ya Güney tamam sakin ol.
Ya Kader bir şey diyeceğim. Bugün cuma değil mi? Artık yani resmen sevgiliyiz değil mi?
Yani saat 8'i geçtiğine göre evet.
Hadi ya. Oh be. Aşkım kızmadın değil mi?
Yok kızmadım.
Oğlum insanın sevgilisi olması ne kadar güzel bir şeymiş ya.
Aynen.
Ya Songül bir şey diyeceğim. Biz de ilk zamanlar sevgiliyken bu kadar gıcık mıydık? Çünkü bunlar bayağı itici yani.
Niye kıskanıyorsun Güney?
Ne kıskanacağım kızım? <laughs> Allah Allah.
Ya Kader. Bir şey söyleyeceğim. Kader, Eylül gelecek değil mi?
Oh. <laughs> Oh, oh, oh.
Serkan. Baksana Kader Cenk'ten başkasını duymuyor. Bana sor bana. Gelecek.
Bana mı sor? Hayırdır ya sen kadere laf mı sokuyorsun? Kıskandın mı yoksa?
Ne kıskanacağım ya? Bizim tarzımız farklı sevgili.
Hmm.
Ev gibi.